Yattığın yerden bile kimseye huzur vermiyorsun. Sana yaptıklarımın intikamını alıyorsun benden. Ama oğlumu alamayacaksın. Anladın mı? Oğlumla aramı açamayacaksın. Senden nefret ediyorum. Seni hiç sevmedim. Hiç, hiç sevmedim seni.
Bu işi ancak bir şey temizler. Evleneceksin. Bana hemen Cemil'i çağırın.
Ne Cemil'i falan istemiyorum ben.
Cemil abi. Cemil abi. Ağam seni çağırıyor.
Hayır ne Cemil'i, hayır istemiyorum.
Ümran Hanım, iyi misin? Fırat'ın Cemil'in onun babası olmadığını asla öğrenmemeli. Asla. Kahrolurum. Mehmet, lütfen. Beni asla oğlumdan ayıramayacaksın.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.